Çok güzel bir pastaneye geldik. Nehir Pastanesi. Güzelçamlı'ya geldiğiniz zaman Atatürk Meydanı'nda Atatürk'ün olduğu heykelin oradaki meydanı bulun. Nehir Pastanesi'ne gelin. Türkiye'de ve dünyada gezdim. Hiçbir yerde görmedim. İlk defa bunu hatırlayanlarınız olacak. Daha önce de yine kanalımda paylaşmıştım. Nedir bu? Portakallı, lorlu bir tatlı. Lor tatlısı. Portakallı. Bir yiyelim, tadına bakalım. Portakalın aroması içinde oldukça bariz. Lordan piştiği için ağza çok farklı bir aromayla gelmekte. İnanın tekrar söylüyorum. Daha önce hiçbir yerde görmedim. İlk defa burada yiyorum. Böyle bir lezzet.